Ey. O ne? Bak bu bebeğim. Canım yok ki benim. Kurban olduğum. Da niye flash atıyorsun? W yemişsin ya. Merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayım ama Smurf hesaptayım. E, full kritik Moskov patlatacağız burada bir tane. Bakalım, sabah saat on iki video çekemedim hala. Dün oyun bulmadı sıralıda. Sabah denedim, sabah da olmadı yani bir şekilde. Neyse bakalım. Ee, burada kritik var mı? En altta var ama. Neyse, bu build'ini kendimiz ayarlayalım. Şuradan şöyle yapalım. Bakalım bir full kritik patlatmaya çalışalım. Karşı full böyle hasar, bir duvar rüzgarı şart. Harika oyun spamlarsa susturacağım arkadaşlar. Uğraşamam kimseyle. Zaten kafayı yemek üzereyim sabahtan beri. Ey. O ne? Bak bu ne kanka? Abo. Ben şuna yazayım gitsin bu. Böyle olmaz. Mins. Mins geride oynar mısın? O flash neydi? Niye atıldı? Onu tam çözemedim ama. İşimiz var sanırım bir tık. Ee, Minstar ile vuracaksın mı hala? Vuracaksın herhalde sen ona. Biz W atalım. Ölmüş olma ihtimali nedir kanka? Ulan şerefsize bak, beni ittirdi. Neyse, helal olsun, güzel oynadı. Sen de öldün herhalde kanka. Buna yazsam ben de oynamasam mı acaba? Bu bizi patlatacak gibi. Ulan Digi ne güzel oynadın ya. Bir de benim yanımdakine bak. <laughs> Neyse olsun, sıkıntı yok. Benim dediğimi öneriyorsun değil mi? Güzel. Ee, seni bir susturalım. Eyvah, Harley'i öne geçirmeyin hocam. Çar bozuk bizi yok etmesin ya. Digi buralardadır. Kanka aslında birilerini çeksen çok güzel olacak biliyor musun? Şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz? Sıkıntı bu arkadaşlar. Bunlar e, Minstar'ı W ile tutacak Digi. Bebeğim geri gelir misin? Van Van direkt ulti açacak ve biz burada öleceğiz. Yani ne diyeyim ki ben bu çocuğa? Ah Pegus, o nasıl oynamak? Ula oha, kör oldum la. Yuh. Neyse, ilk itemi bitirdik. Ayakkabıyı bitirelim. Siz duo lane'i nereden öğrendiniz ya? Karşı taraf doğru yapıyor da. Şunu tekrar yazayım.
Bebeğim. Canım yok ki benim. Kurban olduğum. Da niye flash atıyorsun? W yemişsin ya. Ne yapacağız biz bu çocukla? Yenilemesini bozdum onun ama. Lan korktum Minstar'ın şeyinden de şu nişan kaydırmayı da açmam lazım. Dur bir dakika kulak. Ben bir gideyim, beni bir şey yapmayın. Benim salın. Her yere bastım şeyden başka. Hah. Tamam. Ekranımız büyüyor mu? Büyüyor. Her şey güzel şu an. Minstar'ı birazcık geri oynatmamız lazım. Harley ne alemde kill almadı değil mi? Güzel. Ayakkabıyı bir bakıyorum büyü direnci yapabilirim aslında. Mantıklı. Minstar itmiyorsun değil mi kankam? Helal oğlum, itme. Tank mı kasıyorsun sen? Canın çok gidiyor sanki. Güzel. Bir duvar rüzgarı alsam aslında güzel olur ya. Zaten kritik yapıyoruz ya. Duvar rüzgarını da çıkacağız. E, Minstar hata yapacak çünkü ve hataya sürükleyecek bizi. O ara bir tane duvar rüzgarı iş yapar. Kimse yok muymuş orada? Ee, ya sen niye böyle oynuyorsun? Açtı bile ultiyi. Vurma lan. Ya! Güzel oynadım. Çocuğun ulti açmaması için her şey yaptım ama o benden fazla vurdu. Niye öyle oldu? Gus. Hadi Gus. Topla Gus. Heh, güzel. Fazla yavaş ama olsun. Orada ikisini de kesmesi <laughs> lazım normal şartlarda ama. Bu Van'ın farmı niye böyle? Niye dört asisti var bunun? üç tane bizden alsa diğer ikisi nereden geldi? Killi asist. Neyse. Harley Kastran. Kankam sen birazcık kötüsün. Seni susturalım. Ee, Parsa ne alemde? bir sıfır oynuyor. Güzel. Aslan Eda. Şimdi vallahi bunlara ölmemek mümkün değil arkadaşlar bu takımla. Ya Dige. Nesin birader sen ya Allah aşkına. Bana gelseydin ya. Bir bitseydim şu rakibi. Güzel, tamam, çok iyi. Ne oluyor lan? Ulan İlham geldi. Kes onu. Vallahi arkadaşlar patlayacaktı canım birdi. İlhamla can çalayım dedim. Güzel de düşünce yaptık ama.
Çıkamadık geri. Çok ölüyoruz ya. Ama çok sürekli saldırıyorlar, ne yapayım? Satsam olmaz. Alt kule gitmiş. Ruby kime ölüyor X P'de Allah aşkına? Ruby gibi bir çar yine nasıl ezilebilir? Ulti bile atamaması lazım o elemanın. Neyse ben birazcık şunlardan bağımsız takılayım. Şu an beni kesebilir mi bu?
Düşman kana doymuyor.
Şu an W attı değil mi? Sen ne diyorsun, o ne? Seni şöyle duvara vurabiliyor mu?
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Adamı kendi duvarına yapıştırdım. Hemen seni alacağım. Ee, orayı bir salacağım üstü ya. Çok yığdılar oyunu oraya ama hiç istediğim şeyler dönmüyor.
Takım arkadaşın
Baksana sürekli saldırıp saldırıp ölüyorlar. Yine ben burada rahat keserim de umarım Lancelot gelmez. Ya kanka sen de Allah Allah.
kuleniz
Oğlum Epic Ligi'nde bile karşıya bilenler geliyor ya. Bize bilmeyenler geliyor. Neyse tamam, sinir olmayacağım. Yapacak bir şey yok. En son bir kritik kasar, tek atar çıkarız. Harley için bir büyü direnci alasım yok arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum ama kule alamamışız. Peki.
Takım arkadaşın saldırı altında.
Ruby maşallah. Minstar maşallah.
Düşman ikide iki attı. Düşman kendini aştı.
Hiç kaçmaya gerek yok ya.
Bir düşmanı katlettin.
E, öldük. Ya ama ben sürekli bunu mu yaşayacağım?
Kuleniz saldırı altında.
Amblem de yok hesapta, vurmuyor da. <laughs> Çok iyi. Ölüp ölüp duruyoruz. Kill al öl, kill al öl. Epic Ligi online. Karşı Lancelot biliyor, Digi biliyor, Harley biliyor. Bize bakıyorum hiç kimse bilmiyor. Nasıl olacak bu iş? E, Mystic Ligi de aynı bu şekilde oluyor. Ulan Ruby kana susamış almışsın. Şurada beş yüz tane minyon var. Bir skill atsan full can olacaksın. Ya sizin ben oyun bilginize tüküreyim ya. Bekleyeyim şurada birazcık. Doğa rüzgarım on saniye var. Bir büyü direnci alasım yok ya. Bir donuyor sanki telefon. Niye öyle?
Saldırı altında.
Yine öldü. Harley orada, Lancelot orada. Van Van'ı keserim.
Düşman kana doymuyor. Düşman ikide iki attı.
Bilerek ilham açmıyorum da.
Destan yazıyor.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Onun hata yapmasını bekliyorum arkadaşlar. İlham açsam kaçma şansı var çünkü. Gerek yok öyle bir şeye. Bunu kesebilir miyim ben?
Kuleniz saldırı altında.
Artık kesemem. Gördü mü ki ben acaba? Ee, kritiğimizi de çıkalım. Harley ile de şu anlık uğraşmaya gerek yok. Birazdan uğraşacağım onlarla. Aa, ben yanlış bakıyormuşum. Ben de farmları az diyorum. Lancelot'un farmına bak. Van Van'ın da fazlaymış. Lan ben de farmları az diyorum. Hocam siz ne yaşıyorsunuz ya? Orada birine çarpar ki o. Aa, Lancelot'u kestik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel oldu.
Altında. Bir
Lancelot'un ölmesi aşırı iyi oldu. Yoksa oradan... Gerçi Lord bu tarafta.
takım arkadaşın katledildi.
Lord alsak bence mükemmel olur ya. Toplansana.
Düşman katledildi. Toplan.
Bak güzel kardeşim. Lancelot ölüyken şuraya gelir misin güzel kardeşim? Bunu eğer Lancelot'a gelip de çaldırırsam. Tamam ölsün, umurumda değil benim. Lord'u aldık.
Lord'u katletti. Vermiyor.
Gus abi epik. Abo. Bak Mistik Ligi de aynı böyle. Ben W basmıyorum. Bu niye W atıyor ya? Ha, temel saldırıyla çok dip dibe koymuşum. Buranın ayarları farklı. Amblem yok, benim çar vurmuyor bu arada. <laughs> Şuraya bak. Lancelot'ta W yok, oynarım aslında. Yat aşağı oğlum. Digi'yi öldük değil mi? Digi'nin bombası hasar canımı çok azalttı benim. Yoksa duvar rüzgarımın olduğunu biliyordum. Van bana basacaktım. Digi'nin bombası bir anda yok etti. Bir sen zekisin. Sence değil miyim kanka? Lord geliyor, üçünüz öldünüz. Evet. Vallahi bu takıma göre şu an iyi durumdayız. Ee, ne alıyorum ben bu arada? Ben kritik vermedin mi sen bana? Hocam kritik öneriyoruz ya. Bana gitmişsin onun parçasını vermişsin. Ulan. Yok ederdik yoksa orayı var ya. Bitmiş ya bizim item normalde. Ölür mü la bu?
Takımın bir
altı milyona doğru gider diye oraya attım ama. Doğru da hesaplamışız, ölmedi. Aha. La bir tane daha vursa ölmüştü. Hemen itelim seni. Ya şu temel saldırıyla W'yu dip dibe koymuşum. Duvar rüzgarında minnak yapmışım. Umarım basabilirim fight'ta ya. Şimdi bunlara bir hasım pençesi iş yapar mı? Harley için herhangi bir şey almak istemiyorum arkadaşlar. Full hasar yapacağım. Ee, umutsuzluk falan da yapsam aslında mükemmel olur ama.
takım arkadaşın katledildi.
Sadece ölüyor bizim takım. Dur bakayım, halledeceğiz.
Bir düşmanı katlettin.
Basamıyorum işte, basamıyorum. Küçücük orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Bassam keseceğim biliyorum ama basamıyorum. Küçücük.
Düşman katledildi.
elli kere tıklamışımdır o rüzgar sahibi midir, doğa rüzgarı mıdır nedir? Allah Allah.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bassam yok edeceğim ama yok işte, yok gitmiyor. Parmak oraya değemiyor. Kocaman parmağım var ama tıklayamıyorum. Orada onu da alırdım. Geri döner Digi'yi de keserdim ya. Açtırdım birader hemen ultiyi sende. Allah'tan Harley kötü ha. Karşının tek kötüsü A D C herhalde. Onda skoru mikoru iyi gerçi. Umarım şu Harley'e bir yerde kafa atmam ya. Bir Hasım pençesi lazım bana. Ben Hasım pençesi alacağım. Harley ulti attığı zaman bir milyon falan bulup can çekmem lazım çünkü. Yok eder o build'le beni. Büyü direnci de almıyoruz malum. Oğlum çok farklıymış bunun skill'leri falan. Hiç de bakmamıştım. Lord var.
Bir düşmanı katlettin.
Aynen kardeşim bak. Kestin şu an. İlhamı basmasak iyiydi ama.
Buraya kadar.
Bu yüzden Asım pençesi arkadaşlar.
İki.
Bu yüzden Asım pençesi.
Takım arkadaşın katledildi.
Gördünüz mü nasıl can çekti orada? Farsa gördün kankam onu. Boz base'ini. Van Van arkadan geliyor bu arada. Minstar direkt kafasına ulti atarsa keseriz.
Bir kuleyi yıktın.
Dur bakayım. Tamam güzel. <laughs> Sizin yapacağınız komboya tüküreyim ben. Van Van ulti açtı. Yine, e, içeri aldı. Kesemediler. Lan niye saçma sapan flashlar atıyorsunuz oğlum?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Üçte üç.
Dur bakayım. Minyon yok. Deneyeceğim mi lan? Denemeyeceğim.
Saldır.
Baba nasıl şımarıyor? Eda'ya bak. Oynadığı oyun beş beş beş.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben bitiririm buradan muhtemelen. Şunu da alayım.
Takımın bir kule yıktı.
Ölmeyecek o. Direkt kuleye ilhamlayacağım.
Ezip geçti.
Kuleye vursam biter herhalde. Güzel. Vallahi arkadaşlar takım değil de tank çok kötüydü. Yani yanımda oynayan Minstar çok kötüydü. Yapacak bir şey yok. Bu takım, ben şeyi düşünüyorum şimdi. Bu takımlar hani denk gibi ya. Hepsi epik falan filan. Bu takımda ben olmasam bizimkiler nasıl kazanacak? Bu nasıl denk anasını satayım? Lancelot güzel oynuyor. Yani bu lige göre güzel oynuyor. E, bakıyorum. Dur bir açayım ekranı. Bakıyorum Digi güzel oynuyor. Adam yirmi iki katkısı var. otuz dört killleri var zaten. E, bakıyorum Harley güzel oynuyor. Lancelot'u da ben düşürdüm. O yüzden gümüş almıştır.
Bize bakıyorum hiç kimse oynamıyor. O baştaki flashlar neydi o Winstar'ın? Ben bu oyunu domine etmesem hepsi Allah'a emanet. Neyse. <laughs> Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, güzel bir video oldu. Mükemmel hasar. yüzde kırk, yüzde seksen birde kule hasarımız var. Ee, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.